Selamünaleyküm sayın arkadaşlarım. Hepinizi en içten sevgi, saygı ve hürmetle kucaklıyorum. Allame ile sohbete hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, size zaman zaman tespihle, tesbih malzemeleriyle ilgili fikirlerimi, düşüncelerimi uzun uzadıya anlatıp duruyorum. Peki ama bütün bunların bir macerası yok mu? Bunca gezilmiş ülke, bunca dolaşılmış topraklar, Allah'ın bu yeryüzündeki hazinelerini gezip gördüklerimi sizlerle şahsen paylaşmak isterim. O kadar çok enteresan şeyler yaşadım ki zaman zaman bazı arkadaşlarımızla yaptığım konuşmalar içinde konular açılıyor, ben de onları anlatıyorum ve ben de o yaşadıklarımı hatırlayıp konuşurken söylediklerim beynimde bir yıldırım gibi çakıyor. Sizlerle paylaşamadığım için üzülüyorum ama iş işten geçmiş oluyor, konular akıp gidiyor. Bazı şeyleri aklımda ben de tutamıyorum ne yazık ki. Ama artık bundan sonra aklıma gelenleri depo edeceğim ve sizlere videolar çekip stoklamaya çalışacağım. Sevgili arkadaşlar, hikayeler o kadar uzun, o kadar çeşitli. Bu beynin içinde geçen soru işaretleri o kadar bazen mermi hızıyla, ışık hızıyla geçip gidiyor ki bunlara sahip olabilmek gerçekten çok zor oluyor. Brezilya'da, Bahia'da kral ağacını aldık, bir kamyonun altına koyduk. Üstüne de 10 ton kukayı yerleştirdik. Yani kral ağacını kukayla örttük. Yaklaşık 3300 kilometrelik bir yol kat edeceğiz. Bahia'dan, Barreiras'tan gideceğimiz son nokta Santarém. Yol güzergahı üzerinde ne ile karşılaşacağımızı falan filan bilmiyoruz. Sadece elimizde Kuka'nın belgesi var. Kral ağacını takmışım kafaya. Kral ağacını Türkiye'ye getireceğim. Ve bu uğurda bir macera yaşıyoruz. 18 gün sürdü bu uzun maraton. Bir kamyonun içinde 3 insan. Bir şoförümüz var. Sağ tarafta da kapının yanında rahmetli Mileris oturuyor. Ortada da ben. Böyle 18 gün. Acı, çile, yokluk, zorluk, trafik kazaları, bütün bunlarla geçen bir yolculuk. Ama tabii ben her şeye tesbih ve tesbih malzemeleri olarak baktığım için gördüğüm her şey, düşündüğüm her şey bunun üstüne kurulmuş ve kurgulanmış. Mileris de buna adapte olmuş bir insan ve sürekli olarak benimle bu doğrultuda konuşuyor. Gördüğü ağacı, gördüğü bir palmiyeyi hemen bana özellikleriyle anlatmaya çalışıyor.
Yolculuğumuzun geldik Tocantins eyaletinde bir sınır, Maranhão sınır köylerinden, kasabalarından birinde geceyi geçirdik. Mileris'te otelde kaldık. Şoförümüz her gece tabii kamyonda kalıyor. Sabahın daha ilk ışıkları sökmemişti. Bir böyle belki bir bisküvit yediğimi hatırlıyorum. Çıktık, kamyona bindik ve gidiyoruz. Tabii aklımıza ne gelir? Hep tesbih ve tesbih malzemeleri. Kafamın içinde bir soru dönüp duruyor. Acaba bağ şiştiği gibi fil dişi de şişer mi? Yani acaba elinizde bir malzemeniz var ve bundan kalın tesbih yapmak istiyorsunuz. Fakat tesbih yapamıyorsunuz çünkü malzemeniz ince. Yeterli bir malzemeniz yok. Böyle durumda acaba fil dişi de bağ gibi şişer mi? Bu soru beni kaplamış vaziyette. Beynimin içinde fır döndüğü gibi dönüyor. Bir fasit daire düşünün. Aynı noktada dönüyorum dolaşıyorum. Acaba diyorum fil dişi şişer mi? Su aygırı dişi şişer mi? Efendime söyleyeyim balina dişi şişer mi? Bunların kafamın içinde böyle dolandığı bir şekilde yolculuğumuz devam ediyor. Efendime söyleyeyim. Tocantins'ten Maranhão'ya ve Maranhão'dan Santarém'e doğru gideceğiz. Altamira istikameti üzerinde. Ben bu düşünceler içinde böyle kaybolmuşum. Acaba fil dişi de bağ gibi şişer mi diye düşünürken bam dedi, bizim kamyon bir şeylere çarptı. Gözümün önünde olan şeylerin farkında değilim, görmüyorum. Çünkü kafam tamamen kendimi adapte etmişim. Fil dişi de şişer miye? Biz bir sürü düşünün, bufalo sürüsü, büyük sığır sürüsü, eziyoruz bu sürüyü. Yanımda Mileris'in şoföre durma devam et, burada sakın arabayı stop etme dediğini duyuyorum heyecan ile. Şoförümüz bastıkça basıyor. Benim kafamda fil dişi aynı bağ gibi şişer mi? Sevgili kardeşlerim, nasıl şişmesin? Elbette ki şişer. Yani düşünüyorum, diyorum ki saç neyse bağ da o, fil dişi de o. Saç istediğiniz gibi kıvırabiliyorsunuz, istediğiniz gibi ona şekiller verebiliyorsunuz. O zaman aynı maddelerden oluştuğuna göre fil dişinin de şişmesi lazım diyorum kendi kendime.
Bu esnada yolculuğumuz devam etti. 40 kilometre sonra bizim araba, kamyon stop etti. Kamyon gitmiyor. Arıza yaptı. Bulunduğumuz yer bir köy. Dağ köyü. Ormanın içindeyiz Amazon'da. Yatacak yer yok, yiyecek yemek yok. Mileris bir taş attı, graviola düşürdü yere. Graviola ile karnımızı doyurduk. Bu arada tabii etraftan insanlar geldiler. Kamyonumuzun tekrar gidebilmesi için yardımcı olmak maksadıyla Altamira'ya kamyon şoförümüzü götürdüler. O yedek parça alıp getirip ya da işte tamirciyle beraber gelip tamir edilmesini sağlamaya çalıştılar. Tabii biz o gece orada kalacağız. Gidemiyoruz bir yere, bir yerleşim birimi. En yakın yer Altamira. Altamira'ya herhalde biz hatırladığım kadarıyla 200 kilometreden fazla mesafede uzakız ya da daha yakında olabilir. Şimdi tam hatırlayamıyorum. Ama orada kalmamız gerekiyor. Otel yok, pansiyon yok, bir pausa yok. Nerede kalacağız? Mileris bir bilardo salonunda çalışan bir topal bir kızcağızın odasında, koltukta yatmayı kabullendi. Ona razı oldu. Bana da bir yer arıyor. Nerede yatırabilirim seni, nerede yatırabilirim? Sevgili kardeşlerim, o gece beni bölgenin tek lokantası olan lokantada iki tane masayı koydular ve masanın üzerine lokanta sahibi evinden bir tane yatak getirdi. O yatağı, bir tane çarşaf, bir tane yastık. Ben o gece orada yatacağım. Bana dediler ki gürültü olursa sakın korkma. Kapıyı kilitleyeceğiz. İçeriye bir şey girmez ama yer altından, yani boşluklardan bir şeyler girebilir. Sakın kendini kaptırma. Herhangi bir şey yapmazsan, yataktan inmezsen sana zarar vermezler. Tabii bugünkü gibi elimde farı olan bir telefon yok. Bakayım yerdeki gürültüler nedir, kim giriyor, kim çıkıyor, bunları görme imkanım yok. Ama yine de gözlerim bugünden çok daha iyi görüyor. Sözünü ettiğim 2005 yılı. Gürültülere şöyle bir kulak kabarttım. Şöyle bir baktım ki bir tane fare koşuyor, kaçıyor. Onun arkasından da bir tarantula onu kovalıyor. Böyle bir sarmal düşünün. Vire dönüyorlar. Yakalayamıyor fareyi. Fare kaçıyor, o kovalıyor ve benim beynimin içinde acaba fil dişi de bağ gibi şişer mi? Bunu takmışım kafaya. Evet, geldim Türkiye'ye, fil dişini şişirdim. Bağ gibi fil dişi de şişti. Sevgili kardeşlerim, Bu merak sizleri mutlu etmek için yapılan bir merak. Bu merakın arkasından koşmamızın sebebi kendimizi çok daha bambaşka bir yerlere getirmek merakı değil. Sizlere daha güzel nasıl hizmet edebilirimin merakı bu. Kendim için yaptığım hiçbir şey yok. Kendime yönelik herhangi bir kaygıyla yapmıyorum bütün bunları. Nasıl faydalı olabilirim? Nasıl daha fazla yararım dokunabilir diye çalışıyorum. Bütün Türkiye'de emme basma tulumba gibi sabahtan akşama kadar bana sövüyorlar. Oysa bilmiyorlar ki sıkmayı onlardan daha fazla severim. Sıkmayı onlardan daha iyi bilirim. Ben sıkmanın geldiği kadere üzülüyorum. Farkında değiller. Sıkmanın geldiği kader çok kötü. Düşünün ya sevgili kardeşlerim, yeryüzünde sıkmaya bu kadar büyük parayı veren biz varız, biraz da Arapların çok zengin olan kısımları. Bunların dışında bu parayı veren insanlar yok. 1 dolar bile etmeyecek bir malı getirdik 80 dolarlara, 70 dolarlara. Ne müthiş bir rakamlar ödeniyor bunun ham maddesine. Ve bir de başlamış bu işin aldatması, aldanması. Üzüldüğüm bu. Sizleri mutlu etmek için ben bu videoları çekiyorum. Benim kendim için istediğim bir şey yok ki. Ben 66'yı bitirmiş, 67 yaşına gelmişim. Unumu elemiş, eleğimi asmışım. Bildiğim her şeyi sizlere anlatıyorum. Bir yılı geçkin bir zamandır bu videoları çekme sebebim sadece sizlerin acaba daha az nasıl aldanırsınız, size daha ben faydalı nasıl olabilirim diye bunları anlatmaya çalışıyorum. Yoksa bakın, buyurun, benim evimde de gayet güzel Şahin Tuna'nın yapmış olduğu, kardeşi İbrahim'in oymalarını yaptığı, işlemelerini yaptığı tesbihler var. Bunlar da sıkma. Sıkmayı sevmediğimi söylemek, sıkmaya düşman olduğumu söylemek tamamen bir densizliktir. Tamamen bir insan hakkı yemektir. Böyle bir şey yok ki. Almışım, satmışım, çalışmışım, getirmişim, götürmüşüm, dünyanın her tarafında aramışım. Ama siz sıkmaya Osmanlı demeden önce ben sıkmaya sıkma diyordum. Sıkmanın içindeydim. Nasıl olduğunu da biliyorum. Bu ticaretin nasıl geliştiğini de biliyorum. Ama siz işin aldınız, başka tarafa götürdünüz. Yepyeni malzemeleri eski diye satıyorsunuz. Yarın öbür gün eğer bir videosunu çekip bir belgeselle, televizyonda yayınlanan bir belgeselle Amerika'daki herhangi bir depodan ya da Amerika'daki herhangi bir konteynerdan ihaleyle satılan ve içinden de eski olduğu Söylenilecek olunan ve götürülüp de bir yerlerde test edilip onaylatılarak evet işte gördüğünüz gibi 1920'lerde dökülmüş bir sıkma bu, bakalit bu diye karşınıza bir konteyner mal getirirlerse, bir depo dolusu mal getirirlerse hiç şaşırmayacağım. Çünkü aymazlık almış başını gitmiş sevgili kardeşlerim. Onun için siz siz olun. Ayağınızı denk alın. Sıkmadan uzak durun. Sıkma güzel bir malzeme. Sıkma tespih için çok yakışan bir malzeme. Ama bize ait değil. Bizim değil. Bizden değil. Sadece biz aldatılıyoruz. Sadece bizi aldatıyorlar. Sevgili kardeşlerim, bu tesbih ile ilgili işler o kadar geniş, o kadar almış başını gitmiş bir yerlere ki neresinden tutsam, nasıl anlatsam bilmiyorum. Konu sanat değil mi? Bakın bunun üstüne yapılan işlemeler bir sanat. Bu çok uzun yıllardır bu sanat Türkiye'de icra ediliyor. Oyma Osmanlı döneminden beri yapılıyor. Yeni yapılan bir şey değil ki. Osmanlı döneminden beri olan bir şey bu oyma ve oymacılık. Bugün bu tespihi bambaşka şekilde yapan arkadaşlarımız var. Formunu değiştirmiş, tespihe yaptığı imamenin şeklini değiştirmiş, ona kendince bir sanat eseri haline getirmiş. Baktığınız zaman size aykırı geliyor. Ama sanat dediğiniz şey de zaten bu. Öyle değil mi? Neticede 33 tane boncuk camide zikir edeceksiniz. Sübhanallah diyeceksiniz, elhamdülillah diyeceksiniz, Allahu Ekber diyeceksiniz. Bu maksatla bu 33 tane boncuk yan yana gelmemiş mi? Bunu bağlamak maksadıyla buna bir imame bulunmuş. Başına bir imame. Bu imame formuna baktığınız zaman neye benziyor? Caminin minaresine. Başka bir şeye benziyor mu? Ona benziyor. Uzun da olduğu için, imam da cemaatin önünde olduğu için imame buna çok uygun bir ifade olmuş. Bakın şuna mesela hitame diyoruz, tespihin sonu. Ama bunu 99'larda ne yapıyoruz? Müezzin olarak, durak olarak kullanıyoruz. Kimi yerde durak deniyor. Ben müezzin demeyi tercih ederim. Bunlar da bir ihtiyaçtan mütevellit oraya konmuş. Ve elimize bu boncuk abaküsü bir tesbih zikir aracı olarak çıkmış. Bugün bunu bir sanat değerinin üstüne çıkartan arkadaşlarımız var. Çok daha anlatılamayacak kelimelerle yan yana getirilemeyecek şekilde buna kafa patlatıyorlar ve sanat eseri haline dönüştürüyorlar. O kadar güzel şeyler yapan arkadaşlar var ki şapka çıkarmamak densizlik olur. Hepsini ayakta alkışlıyorum.
Sanat bu. Değişecektir, dönüşecektir, başka bir yere gelecektir. Aynı bugün dinlediğiniz şarkılar gibi. Bugün dinlediğiniz şarkıları sizden önceki nesiller dinlemiyordu. Bugün sizin elinizde çektiğiniz tesbihleri de sizden önceki nesiller çekmiyor. Sevgili kardeşlerim, Allame ile sohbet bugünlük bu kadar. Hepinizi gözlerinizden öpüyorum. Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlarım.